Allahu Teala insanlar için de yeryüzüne bir din göndermiş. Din, dini İslam. Allah katında İslam'dan başka bir din yok. Müminin en kesin malumatı böyle olacak. İnne dine indallahil İslam. Bizzat Kur'an'ın haberi bu. Allah katında din İslam'dan başka bir şey değil. Allah'ın gönderdiği dinin adı İslam. Bütün peygamberlerin getirdiği din İslam. Allahu Teala yeryüzüne İslam'dan başka din göndermedi. Peki Hristiyanlık ne hocam? Hristiyanlık diye bir din yok. Ancak bugünkü bozulmuş, çözülmüş, kokuşmuş, aslı, esası, orijinalitesi kaybolmuş olan ve Hz. İsa'ya bağlanmış bulunan, öyle görünüm kazanan bir sistem, başka bir şey değil. Aslında Hz. İsa Aleyhisselam'ın getirdiği dinin de adı İslam'dı. Hz. Musa Aleyhisselam'ın getirdiği dinin de adı İslam'dı. Aman yanlış malumat kalmasın hafızamızda. İbrahim Aleyhisselam'ın da, İsmail'in de, Yakub'un da, bütün Yunus'un da, Yusuf'un da, bütün peygamberlerin getirdiği din vallahi İslam'dı. İslam'dan başka Allah din göndermedi. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın getirdiği din de İslam'dı. Nereden söylüyorsun? Kur'an söylüyor. İnne dine indallahi el İslam. Allah katında İslam'dan başka bir din yok ki göndersin. Göndermişse adı İslam'dır. Hristiyanlık, Yahudilik diye bir şey yok. Bunlar sonradan uydurulmuş saçma sapan şeylerdir. Mesele böyle. Zaten Cenab-ı Hak ilk insanı yarattıktan ve onun zürriyetini ortaya koyduktan sonra o ilk insanı Müslüman yapıyor ve onu bir peygamber olarak gönderiyor. O Adem Aleyhisselam'dır. İlk insan ilk Müslümandır. İlk Müslüman ilk peygamberdir Hazreti Adem. Onun için bazı cahil yazarların kitaplarında, cahil yazarlar, cahil muharrirler, cahil müellifler kitap yazarken İslam'dan evvel şöyleydi, İslam'dan sonra böyleydi diye bazı kelime kullanıyorlar. İslam'dan evvel bir şey yok ki. İlk insan, ilk Müslüman. Ondan evvel bir şey yok ki İslam'dan evvel diyorsun. Cehalet. İslam'ı bilmiyorlar.
İşte aziz müminler, Allahu Teala da dini İslam'ı pazarlamak için, insanlara beğendirmek için, insanlara aşılamak için kimi vasıta olarak kullanacak Cenab-ı Hak? Allahu Teala kendi dinini yayılmasını, duyulmasını, çoğalmasını, İslam'ın pazarlamasını kim yapacak? Müslümanlar yapacak. İslam'ı Müslümanlar yayacak. İslam'ı Müslümanlar yaşayacak. İslam'ı insanlığa Müslümanlar arz edecek. Cenab-ı Hakk'ın kanunu böyle. İslam'ı Müslümanlar yayacak, yaşayacak, çoğaltacak, genişletecek ve İslam Müslümanların elinde inkişaf edecek.